Şimdi lokmanın diğer tatlardan özelliği bir tulumbada 1 kilo onda 15-18 tane yumurta göre o yağ hemen yakıyor. Ama lokmada yumurta da yok, yağ da yakmıyor. Patates gibi kızarıp çıkıyor. Ama defalarca yağ kullandığın zaman yağ o ateşin ısısıyla yanıyor.
Peki lokmanın hani lokmaları biraz önce de izledik bunun detaylarını. İşte lokma pişiyor, pişme esnasında azıcık kızarıyor. Bazen bir bakıyorsunuz fazla kızarmış, az kızarmışla fazla kızarmış arasında bir şey var mı? Lezzet açısından bir farklılık var mı?
Şimdi lezzet açısından tabii ki var. Mesela şimdi bazısı soruyor. Ya ben lokma evde yapıyorum yumuşak oluyor. Bazısı da diyor çok sert oluyor diyor. İşte burada ustalık devreye giriyor. Yani biz mesela çok sert lokma isteyen çifte kavrulmuş yapması lazım. Bir kere kavuruyorsun, topluyorsun, tekrar bir daha çifte kavrulmuş lokma diyorlar. Bir de yumuşak dediğiniz bir kere kavurup alıyorsun, o da yumuşak oluyor. İşte onu sert yapmak için çıtır lokma yemek istiyorlarsa şerbeti biraz kalın yapacaklar. İki sefer kızartıp atacaklar. Şimdi orada döktüğümüz lokmada şeydi. Yani o şov amaçlı hızlı döküldüğü için renklerde biraz değişiklik oldu. Bir de hamuru başka arkadaşımız tutmuştu biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Her türlü hamuru döktüğüm için ben orada biraz nahoş durum oldu, iki renk oldu. Yoksa normalde aynı şekilde dökülür, hepsi aynı renkte çıkar. Altın sarısı gibi de rengi olmalı. Yani börek rengi gibi kızarık olmamalı tatlının.
Evet.
Lokma veya baklavalar için hepsi aynı için geçerlidir.
Peki usta lokmacı olabilmek için bunun püf noktaları nedir? Yani mesela ev hanımları evlerinde lokmayı döküyorlar. O onların kendi maharetine kalmış ama hani bugün usta olabilmek, ne bileyim farklı firmalarda lokma döküp isim yapabilmek için siz buradan ekranları başında lokmacı adaylarına söylemek istedikleriniz var mı acaba lokma açısından? Püf noktaları.
Şimdi lokmacı adaylarına ve tüm meslektaşlarımız bir kere bencil, birbirine tarif vermiyorlar.
Evet.
Bu çok kötü bir olay. Yani iyi bir olay değil. Dayanışma hiç yok meslek arasında. Ama şunu unutuyorlar. İşte internet başta da söylediğim gibi tüm dünyaya hakim. Biz artık şimdi Türk mutfağı bir Bolularla, bir Antepli'nin, Sivaslı'nın, Erzincanlı'nın yarıştığı bir mecra değil. Şimdi artık ne? Mesela örneğin bir tanınmış bir sitede ben sayfa açmışım. Şef lokmacı demişim. Yabancı aşçıları koymuşum. Bir tanesine de Aşçılar Cumhuriyeti kurmuşum. Türk aşçıları koymuşum. Ya başına not düşmüşüm. Türk aşçılarına diyorum ki efendim profil resimleriniz şık olsun. Ya görsel olsun. Güzel gözükün. Yani istiyorum o yabancı aşçılardan daha şık olalım. Biz neyimiz eksik onlardan? Yani görselliğe, paylaşım, her şeye önem vermemiz lazım. Şimdi adaylarımız açıyor. Ya acaba diyor ustaya sorsam bana yanlış mı bilgi verir? Önyargı da var.
Evet.
Yani iyi lokmacı, iyi pastacı, iyi tatlıcı olmak için işte mesleği sevmek lazım. Azmetmek lazım. Ben hızlı birden öğrenmedim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş döke döke, döke döke, döke el melakesi geldi. Şimdi benim gözlerimi kapatsın aynı hızdan döküyorum. Şimdi ben bir de başka bir gelişiyorum. Çift elle lokma dökeceğim. Yakında onun tasarısı da çıkacak inşallah.
Evet.
Onu da burada açıklamış olayım.
Yani yetenek diyorsun, insanlar çıkıyor, şaşırıyorsun, aklın diman duruyor. Ya bu yetenekse ben bunu bir tek elle, ben bu iki elle nasıl yapabilirim? Ben bu lokmada bayağı ileri gitmek istiyorum.
Evet, peki şu anda yurt dışında hangi ülkelerde lokma üretimi var?
Şimdi lokma üretimi, ben yurt dışına hiç çıkmadım.
Hı hı.
Yani nasip olmadı.
Evet.
Hangi ülkelerde var dersen işte fuarda geçen beraber katıldığımız bir fuarda Yunanistan makine yapmış getirmiş. Donat diye bir tatlıyı lokma diye sunuyor. 85 bin euroya yapmış.
Hı hı.
150 milyar gibi bir parayla o lokma makinesi diye sunuyor. Ama aslında donatmış Avrupa'da. Yani kendi değişik tatlıları Suriye'de yapılıyor. Ne bileyim işte Almanya'dan yapılıyor. Türk'ün, Arap'ın olduğu tatlıyı seven ülkelerden yapılan olan ülkelerde hep tatlı türü, hamur işlerine ağırlık verildiğini biliyorum. Makinalarını kendim gördüğüm için söylüyorum. Yani onlar da fikir. Donat diye bir tatlıyı lokma diye sunuyorlar. O şekilde öyle devam ediyorlar lokma işine.
Evet, bizim şu anda aslında baktığınız zaman Kültür ve Turizm Bakanlığımızın özellikle bu meşhur Türk lokmasını dünyaya tanıtabilmek için bir proje de aslında ortaya koyması gerekir diye düşünüyorum.
Ya çok önemli bir konuya değindin. Yurt dışında internet aracılığıyla Türk günleri kutlanıyor.
Buyurun. Hı hı.
Ya Metin Bey, Sayın Soylu, yani bir duvara vurursun da ses çıkar. Bu Kültür Bakanlığı'nın sitelerine, sayfalarına, ya ben şu etkinliğine Türk lokmacılara katılmak istiyorum. Baba ses çıkmıyor. Yani duvara vursan duvar ses çıkar. Burada tüm Kültür Bakanlığı'nın yetkililerine sesleniyorum. Ya Almanya'da Türk günü yapıyorsunuz. Amerika'da Türk günü yapıyorsunuz. Burada bir sürü işte okobazlar onu gösteriyoruz. Ya burada bir lokma, ananevi bir tatlımız var. Beni götürmeyin. Başka bir lokmacı götürün. Yani bir Osmanlı şeylerini yaşatmaya, bir Türk gününü yaşatmaya çalışıyorsunuz. Fesler takıyorsunuz. Bu güzellikleri yurt dışında duyurun. Tamam, burada gelenlere biz duyuruyoruz. Yani böyle hiçbir daha bir lokmacının ben meslektaşımın ne gittiğine de kendim gitmeye çalışıyorum. Bir türlü olmuyor.
Niyazi Usta, size imkan verilse yurt dışında hangi ülkelerde lokmayı nasıl tanıtırdınız?
Valla Metin Bey, bana hiçbir imkan verilmedi. Bu kilom oranında bu kadar güzellikler yaptım. Bu ödüller ne ki? Neler yaptım? Aklın diman durur. Hiçbir imkan verilmedi halde. Bir imkanlar verilse ben tahammül edemiyorum. Yani paketleme mi dersin, vakumlama mı dersin? Ne bileyim her yere çok enteresan, her Türk vatandaşının gurur duyacağı ürünleri sunarım. Öyle patates yerine taş yükleyip göndermem yani. Bunu yapanlar beni tenzih etsin. Tenzih ediyorum yapamayanları.
Yani o şekilde herkesin göğsünü kabartabilecek bir yeni projeler imza atmak isterim. Maalesef devletimizde, Kültür Bakanlığımızda, işte Türk Tanıtma Vakfı'nda böyle bir şeyler maalesef yok. Belirli bir kalıplar içinde Türkiye Aşçılar Milli Takımı diyor. Milli takımda kardeşim aşçılık var, Türk mutfağı var, bir tatlıcı yok, bir pastacı yok. Pastacı, tatlıcı hep arkasında yamak olarak gidiyor. Tamam, aşçılık, biz de aşçıyız diyoruz. Ama Türk lezzetini, Türk tatlı sanatı diyor, Türk tatlı sanatı diyor. Bunu sunamıyoruz. Yani ne derneklerde bir konumuz var, ne milli takımda bir yerimiz var. Onun için burada yetkililere, ilgililere de Türk Tanıtma Vakfı'na, Kültür Bakanlığı'na, işte ana kent belediyelerine, işte yurt dışında Türkiye'yi temsil eden tüm fuar festivalcilere sesleniyorum.
Evet.
Evet.
Tabii yalnızca devletimiz değil, Edirne'den Ardahan'a değerli Türk halkımızın da bu konuda duyarlı olması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Mutlaka istemeli tabii, talep etmeli.
Özellikle meşhur Türk yapımı o lokmamızı yalnızca Türkiye'de değil, dünyada örnek teşkil edebilecek bir konuma getirilmesi için Türk halkımızdan da siz bu konuda destek bekliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Mutlaka bekliyorum çünkü bak şimdi diyor Yunanistan diyor baklavamı satın aldı. Ya aldı, patent almaya çalıştı, uğraşıyorlar. Ya şimdi sen kendi ürününe yöre olarak sahip çıkmasan, devlet olarak sahip, millet olarak sahip çıkmasan alıp gidecek. Bir Bolu'larda mesela oradan dolayı tebrik ediyorum tüm Bolu halkını. Şimdi mesleğine sahip çıkıyor. Üniversitesini kuruyor, koleji kuruyor, ne bileyim. Yani bir şeyle örnek biçiyorum ben. McDonald's diyor, herif bir bildiğimiz sandviçin arasına köfteyi koyuyor, üniversitesini kuruyor.
Evet.
Bütün dünyaya marka yapıyor, işte böyle yapıyor. Ya bizim o kadar Türk mutfağının tarif edilmez şeyleri varken şimdi belirli bir insanların üstüne yüklemeyin. Yani daha gelişen insanlar var. Ben mesela şimdi gelmişim kaç yaşına. Ya benden yararlansınlar. Benim bilgimden, fikrimden, benim gibi bir sürü insanlar var. Onlardan yararlansınlar. Bu güzellikler yok olmasın, daha da ilerleye artarak ki devam etsin diyorum.
Evet, üniversitelerde peki lokma üzerine tabii ben de tam olarak bilmiyorum araştırmadığım için ama üniversitelerde böyle bir lokma ya da tatlı üzerine bölümler varsa ya da oluşturulmak istenirse bu konuda sizden yararlanabilir değil mi hocalarımız?
Şeref duyarım. Yani ilim irfan yuvalarına katılıp da öyle bir bilgimi, birikimi anlatmak benim için en büyük gurur. Mesela örneğin ben üniversite bahar şenliklerine katılıyorum. İşte 2-3 gün sonra da Koç Üniversitesi'ne katılacağım nasip olursa.
İnşallah.
Anlaşmamı yaptım. Şimdi oraya gitmek bile, o fuarına gitmek bile bana gurur veriyor. Çünkü ben okuyamadığım için okuyan insanlara, böyle bilgili, birikimli ilim irfan yuvalarına gidip de yani okuma fırsatını kaçırmış bir insan olarak meslek hakkında ahkam kesme ya bilgi vermek bana çok büyük, onurların en büyüğünü verir. Yani öyle bir şey olsa şeref duyarım.
Evet. Üniversite öğrencileri bu konuda daha duyarlı olabileceğini düşünüyorum.
Çok. Mesela Koç Üniversitesi'nde ben çok en mutlu ayrıldım. Onun için Koç Üniversitesi diyorum ki üniversitelerin kralı diyorum. Ya Metin Bey gidiyorum tatlıyı ikram ediyor. Ya parasıyla tatlı alıyor. Bir de böyle saygılı vaziyette geri çekilmeleri beni böyle tarif edilmez gururlara sevk ediyor.
Yani olmaz bu kadar şey. Yani okumuş insanlar öyle bir özel üniversitesine saygı görmek bir emektar olarak çok mutlu ediyor beni. Onun için böyle üniversite teklifleri gelince koçu en başa koyuyorum.
Evet.
22'sinde de orada olacağım nasip olursa.
İnşallah. Niyazi Usta, programımızın da yavaş yavaş aslında sonuna geldik. Biz son olarak tatlıcılık sektörüne vermek istediğiniz mesajlarınız varsa onları da alabilir miyiz?
Şimdi tatlıcılık mesleği, sektörümüze vermek istediğim mesaj dayanışma istiyorum. Talep ediyorum. Dayanışsınlar. Eskiden ustalar birbirine iş bulurken giderdik Hüseyin Usta'yı ziyaret ederek Ali Usta'ya iş bulurdu. Yani dünyayı doyuran insanlar maalesef bazı arkadaşlarım aç kalıyor. Bana açıyorlar. İş diyorlar. Şimdi böyle siteler aktif olunca iş soruyorlar. Bu kadar perişan. Ben çok üzülüyorum. Çünkü yoksulluk çekmiş insanım. Varlık da gördüm, yoksulluk da gördüm. Ama o taraf bana o kadar üzüyor ki beni. Dayanışma mesleğimizde maalesef yok. Tamam dernekler çok ama şimdi onların da kendine göre belirli yapılanmaları var. Hijyen olmalarını istiyorum. Şimdi artık otellerde bir takım şeylerde yabancı aşçılar geliyor, yabancı mutfaklar geliyor. Onlarla yarışır bilde. Mesela şimdi bu giysilerim benim kendi tasarım.
Hı hı.
İstiyorum ki herkes şık olsun, general gibi giysin. Yani Türk mutfağına önce göze, gönüle, ondan sonra damağa hitap edelim. Yani yemeğimizle, giysilerimizle, konuşmalarımızla kendimizi geliştirelim. Ben siteler şimdi teknolojinin yararlanmasını bilelim. Yani şimdi geçen bir arkadaş geldi, aşçı olarak iş istiyor. Ya koçum diyorum, profile verdiğin diyorum resim sanki katil, yani kazmayla birisine saldırır gibi bir resim. Ya onu çıkar, sen aşçısın, iş arıyorsun.
Evet, evet.
Ama oraya güzel beyaz giysili yahut da iş kıyafetli ya sarı olur, yeşil olur, hiç önemli değil. Bir kıyafetini koy. Adam ondan sonra kıyafeti koydu, iş buldu. Yani demek görsellik çok. Ben bu görsellik yüzünden kaç yerde iş teklifi alıyorum. Giyiyorum, eldivenlerimi takıyorum, hijyen oluyorum, gözlüğümü takıyorum, ağızlığımı takıyorum. Şimdi bazısı var meslektaşımız ya tatlı yapıyor, yine dünyaca ünlü bir paylaşım sitesine atıyor. Adam kıllarını hamurun içine giriyor, ondan sonra alıyor, elini böyle sürüyor, onu da bir de atıyorsun şeye. Ya kardeşim o zaman yapma bunu. Bunu çekiyorsan çek, git evinde seyret.
Evet.
Bunu atıp da ondan sonra Türk diye, yani benim bayrağımı, memleketimi lekeleyemezsin sen. Çok ayıptır işte bu meslektaşa, cahil insanlara sesleniyorum. Bilmiyorlarsa bilene sorsunlar. Bilen, bilmeyene yardım etsin. Çalışan, ocağa sürene kanat gersin. Önce meslektaş olarak biz birbirimize sahip çıkmalıyız.
Evet.
Sonra devletten bekleyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum ben. Bu arada programımızın sayın seyirciler sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ben programı bugün kapatmayacağım. Programın kapanışını dünyaca tanınmış lokmacı Niyazi Usta'ya bırakıyorum. Sizlere ben veda ediyorum. Söz sizde.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben burada, evet bu kameraya bakıyoruz. Bizi izlediğiniz, sabır gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ben buradan tüm Çay TV izleyenlere sesleniyorum. Lokmacı Niyazi Dumlu sizi bu kadar seviyor.